Abla ne diyorsun sen? Kız hamile.
O da çocuğu da zerre umurumda değil.
Hançer'in gerçekleri ortaya çıkarmasını istiyorsanız ve ayrıca dizide mutlu edici sahneler görmek istiyorum, bir an önce Beyza, Nusret, Mukadder tutuklansın istiyorum diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Cihan ve Hançer evlenecek mi? Beyza tutuklanacak mı? Sinem'i bekleyen acı son ne olacak? Gülsüm gerçekleri ne zaman ortaya çıkaracak? Bu ve başka sorulara cevap vermeye çalışırım. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer Cihan'ın bir başka kadınla evleneceğini sanıp ağlayacak ve evini terk etmeyi planlayacak. Ama Hançer Cihan'ı bu denli sevmesine rağmen gerçekleri asla Cihan'a anlatmayacak. Peki Hançer bu gerçekleri ne zamana kadar gizlemeye devam edecek? Hemen gelelim bu sorumuza. Hançer gerçekleri asla ortaya çıkarmayacak. Çünkü Hançer gerçekleri ortaya çıkarırsa Gurur bebeğin babasız kalacağını sanıp üzülecek. Bu nedenle de Hançer, Cihan aşkı önemli, gerçek gizli kalmaya devam edecek. Cihansa bu süreçte Hançer'e evlilik teklifinde bulunacak. Hançer de Cihan'ı canından çok sevdiği için bu evlilik teklifini kabul edecek. Bu sayede Hançer ve Cihan arasında aşk başlayacak. Diğer yandan Sinem ve Melih de gelecek planları hazırlayacak. Sinem ve Melih Mine'yi de alıp hayatlarına uzakta bir yeni başlangıç başlamak ister. Ama Mukadder Sinem'le sert bir şekilde konuşacak ve onu tehdit edecek. Mukadder Sinem'e eğer bu kapıdan gidersen Mine'yi bir daha göremezsin diyecek. Hatta onu yüzlerinden dövecek. Sinem ise Mine'yi yalnız başına bırakmamak için Melih'le gitmekten vazgeçecek. Hatta Sinem Melih'e kırıcı bir konuşmalar yapacak, ondan gizlenecek. Melih ise bu acı sözler karşısında tamamen Sinem'in hayatından ayrılacak. Sinem aşk acısı çekecek ve hayatını tamamen bıkma aşamasına gelecek. Tam bu esnada Metin iyileşip yeniden Sinem ve Mine'nin hayatına dahil olacak. Ardından Sıla Mukadder'in sonunu getirecek hamlesini yapar. Çünkü Sıla ve Metin gerçekleri ortaya çıkarıp Mukadder, Nusret ve Beyza'nın sonunu getirecek. Mukadder ve Nusret Cihan'ın babasını öldürdüğü, Sıla'nın annesini öldürdüğü için hapse girecek. Beyza ise gerçek yüzünü anlaşılmasıyla hapse girmiş olacak. Çünkü Gülsüm Engin'e Beyza'nın bir katil olduğunu sonunda söyleyecek. Eğer Gülsüm bu bilgiyi gizlerse kendisinin sonunu geleceğini çok iyi biliyor. Bu nedenle Gülsüm gerçekleri ortaya çıkararak Beyza'nın tutuklanmasını sağlayacak.
Yani sonunda kazanan Hançer ve Cihan'ın aşkı, iyilik olacak. Ayrıca Cihan Hançer'le yeniden evlenmeye karar verecek. Hançer'in de kabul etmesiyle Cihan ve Hançer evlenecekler. Mutlu hayatlarına kaldığı yerden devam edecek. Peki sizce arkadaşlar, Hançer bebek hakkındaki gerçekleri Cihan'a ne zaman söyleyecek? Fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.